Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bambaşka bir Half-Life bölümüyle karşınızdayım. Bakalım bu bölümde neler olacak. Başladık. Sesler geliyor lan. Aşağı mı ineyim, yukarı mı çıkayım? Tek bu kaldı, el bombasıyla gidemem. Ananı soktuklarım. O ne lan? Dur bir dakika. At. Orası ölüm yeri. Siktir et orayı. O senin götüne girsin. Tamam mı? O senin götüne girsin. Gel sen de. Sana sokayım şu levyeyi. Ama bir dakika, ben buradan geçtim. Benim yukarı çıkmam gerekiyor. Çözdüm olayı. Başka bir şey mi var lan? Bura nere? Dümdüz devam et. Az siktir. O ne ya? Dur. Durun. Amına koduklarım. Zombiysen zombiliğini bil. Biz zombiyken böyle millete dalmıyorduk. Şerefsiz. Şöyle atlasam. Şöyle gitsem olmaz mı? Olmazmış. Nasıl yapacağız? Bu ne ya? Bura nere? Ha siktir. Örümcek. Öldü. Lan bura nere ya? Nereye düştük biz böyle? Nasıl yapsam? Geri çıkacak yer de yok. Açsana kapıyı. Amına kodum. Yukarı mı çıksam? Olur ha. Şuradan çıksak olur. Olur mu olur, evet. Az siktir. Böcek atıyor. Git lan. Oç. Kendine at böceği. Gir. Kapa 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 kapa. Bu ne? Aha mermi. Şimdi ebenizi siktim. Gel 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 gel. Gel. Topladım mermileri vallahi. Bu ne ya? Bir şey yok.
Ah, there you are. At last.
Birader sen benden mi uzaklaşıyorsun?
I will send the cart for you, brother. It will be but a moment.
Sen benden mi uzaklaşıyorsun?
Patience, brother. Guard yourself well.
Bunu mu açayım? Açılmıyor oğlum.
Açsana. Lan gene nereye atlayacağım? Öl, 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 öl. Ölün lan. Ölün, ölün, ölün. Şöyle bir bakalım şuraya. Has siktir. Öl. Sen, sen de öl. O nasıl atlayış? Yavşak herif. Ben buradan atlayayım. Baksana oraya. Hay ananızı ya.
Guard yourself well.
Çıldıracağım. Tamam. Habire orada ölüyorum ya. Ne yapacağım abi? Benim ne yapacağımı söyle. Yeter bana. Şuraya mı atlayacağız? Yo. Allah Allah. Nereden geliyor bunlar? Sen buradan geliyorsun. Malın biri buradan geldi. Başka mal var mı? Yok. Başka mal yok. Var. Geldi. Ne taraf? Ananı sattım. Şerefsizi. Sen de öleceksin. Hepiniz. Öleceksiniz. Sen öldün. Sen ölemedin. Nasipse öleceksin yani. O derece. Hadi. Öl, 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 öl. Aha ölüyor. Lan bunlar ölmüyor. Bitmiyor daha doğrusu. Ölmeden ziyade. Lan ne diyorsun amına kodumun. Ha siktir. Öl öl öl. Allah'ım ben biteceğim. Biteceğim ben. Nerede? Nereden nereye çıkacağım?
Mal oldum ben, mal.
Now, brother, step into the cart.
Az siktir. Çık yukarı. Çık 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 çık. Allah'ım ya. Aç kapıyı. Kapat. Kapat. Tamam, çıktık. Buradayız. Buradan bakıyorum. Açtım yine. Can aldım. kırk beş. Ben burada ne yapacağım? Lan dur. Öyle değilmiş. Ben bunu önceden bastım. Şerefsiz, neden olmadı? Geri gel. Evet. Evet. Geri gel. Geri gel lütfen. Lan geri gel ya. Öleceğim oğlum. Hadi lütfen. Mermi falan da kalmadı ama zombi de kalmadı yani. Şurada birkaç tane zombi var. Onu siktir et. Bu ne ya? Hacı amca ölmem değil mi?
The handbrake, brother. Release it and come down.
Hadi güveniyorum sana. Tamam. Attır beni. Helal yok mu lan, o kadar adam öldürüyoruz, zombi öldürüyorum. Şerefsiz. Git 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 git. Dur. Dur. Lan dur. Tamam, indim ben. Oh, mermi.
Greetings, brother.
Tabii canım.
And so we meet at last. You are to be commended for avoiding my traps.
Aa, sen bu muydun? Hacı.
The work of a man who once had too much time on his hands and now finds time for nothing but the work of salvation.
Tüfek sana girsin.
I suspect you have little wish to remain in Ravenholm, so I will show you to the mines.
Onun neyini gösteriyorsun? Geri zekalı, bir şey yok ki.
As for me, a shepherd must tend to his flock, especially when they have grown unruly.
Tamam. Hadi gidelim ya. Çok konuşuyorsun.
Follow me, brother, and tread lightly, for this is hallowed ground.
Lan bir de yarım saat seni mi dinleyeceğim? Nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Koş. Koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Yüklesin bakayım hadi. Hadi bakalım. Lan bu adamla gidiyoruz ha. Neler olacak bak, merak ettim şimdi bu bölümden sonra. Ha, yarım saat daha. At şuradan atla işte. Ben koşayım. O ne lan? Öldür onu. Öldür onu.
Over here, brother.
Öldür mal.
Come to the light.
Öldür. Öldür öldür öldür. Az siktir.
Ah!
Sen öldüremiyor musun? Amına kodumun adamı. Ikınma. Uç. Uç.
Stay close to me, brother.
Sokarım senin götüne. Tüfek var. Tamam. Bu kadar basit ya. Şuna uğraşacağım. Oğlum mezarlığa geldik. Oğlum deli mi sikti seni? Kusura bakma da. Ne oluyor lan?
Aim for the head.
Oğlum bizi mezarlığa getirirsen olacağı bu. Vur. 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 Neyse siktir et onu. Hadi. Hepsini kafadan vurduk. Daha doğrusu vurdum. Tamam. Bak kimleri görüyorum. Pat. Pat. Hadi be. Gel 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 gel. Gel gel. Gel şerefsiz. Patla. Bak bak ne var. Ne var burada?
I will end your torment.
Aha mermi. Aha can. Öldür onu. Tamam. Bir şey yok mu? Ananı satayım. Seni kurtaramayacağım. Sen ölmüyorsun zaten.
It is not me you want, but the light that shines through.
Onun için de sıkıntı yok. Kendi başının çaresine bak. Tamam bırak.
Fall for your affliction, child.
Bırak yandılar.
Woe to thee.
Hadi. Oğlum tek atıyor lan bu. Cem Yılmaz'a benziyorsun ha. <laughs> Öl bakayım. Öl bakayım. Öl bakayım. Ölsene amına kodum. Tamam. Koş.
Follow me.
Bu ne ya?
Quickly, brother.
Tamam. Heh, adam anca sık amına kodum. Gelin lan. Bak o elin götüne girsin sen. Bu ne ya? Az siktir. En korktuğum da oydu.
May the light of lights be with you.
Hadi be. Başka var mı diye bakıyorum. Ben tuğla atayım ya. Sen git saldır da. Amına kodum. Öldürsene. O siktir.
Eşek sesi çıkartıyor lan. Hayret. Ne yapayım abi? Bunu mu kırayım?
Hurry while I hold the gate!
O ne ya? Aha. Aha. Can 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 can.
Go quickly.
Gelmiyor mu?
Farewell, brother. I fear I deliver you to a darker place.
Şerefsiz.
May the light of lights illuminate your path.
Siktir. Konuşmanı bekleyemeyeceğim senin. Laga lugacı. Bizi tek bırakıyor ya, böyle bir şey olabilir mi? Ben korkuyorum ya. Hadi. Ne var burada? Hiçbir şey yok. Aşağı mı atlayacağım? Ha siktir. Mantıksızcaydı evet. Ne yapacağım? Bayağı bir aşağıda o. Seni alayım. Atayım. Bir şey olmadı. yüzde doksan ben de ölmem ya. Ne olacak? En kötü ne olabilir ki? Daha demin öldüğüm gibi ölürüm yani. Ne olacak? Anlarını. Siktir.
Major fracture detected. Automatic medical systems engaged.
Ve can. Benim için no problem.
Morphine administered.
Silah yok, bir şey yok.
Fracture detected.
En fazla ne yapabilirim ki? Mermi verin ya. Öl öl öl.
Minor laceration detected. Warning. Blood toxin level.
Al al, normal yani, normal. Mermi yok, bir şey yok.
Administered.
Ben de sanki bir şey yapabilirmişim gibi.
Fracture detected.
Bunu çekemiyor muyum? Gel patla. Patla. Patlasana. Patlamıyor. Burada bir şey var. Tamam. Geldim buraya. Aha pompa. Aha mermiler falan filan. Bok yediniz. Aslanlarım bittiniz siz. Bittiniz siz. Ben uzaktan öldürürüm adamı. Kafanızı yormayın. Başka nerede var? Aşağı inersem Size hayırdır lan. Hayırdır size. Sana hayırdır. Siz kimsiniz amına koyayım beni öldürmeye çalışıyorsunuz? Ben sizi zikerim ziker ziker. Şimdi gidelim. Ee, buradan aşağı atlarsam bir şey olmazmış.
Depleted.
Aha mermi de kalmadı. Bok yedik. O da öldü. O da öldü. Şöyle bir tarayayım şurayı.
Ammunition depleted.
Aa, mermi bitti. Bok yedik. O siktir.
Warning. Blood toxin levels detected.
O da neydi? Oç. Götün yiyorsa böyle gel. Götün yiyorsa böyle gel. Hadi. Hadi. Şekildiniz ya. Hıamına koduklarım. Gelin şimdi. Başka yok. Ben burada kaldım. Ne yapacağım? Burada ne yapabiliriz ki? Burada bir bok yapamayız. Hiçbir bok yok çünkü. Duvar altından yok. Şu yok. Buraya çıktım. Hmm. Mantıklı. Şöyle gidelim. Selam. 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 Selam canım. Öldünüz mü? Ay yazık. Hassiktir. Ben buraya nasıl geçeyim derken ge- geçemedim. Hadi bismillah. Öleceğiz. Aha git. Yukarıda mermi vardı. Mermi de alamadık. Siktir. Çık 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 çık. Bu ne? Baba baba baba. Beni ne çekiyor baba baba. Çek. Çek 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 çek. Çıkar beni. Çıkar çıkar çıkar. Çıkar beni. İhtiyacım var zaten. Gel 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 gel. Asiktir, nereye düştüm yine? Tamam. Ee, nasıl geçeriz? Ha buradan geçelim. Gidelim dümdüz. Buradan. Ye, nereye geldim ya? Bura nere amına koyayım? Oğlum bu ne? Bir dakika dur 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 dur. Dur. Geri gel. Geri gel. Gel. Helal.
Biz burada kalalım da şöyle. En temizi. Üstüne de atlamıyorum ben. Git. Dümdüz git. Gel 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 gel. Gelin gelin. Böyle. Kopartırlar adamı. Ayık olun. Ha siktir. Ölsün onlar. Bu ne oğlum, beyaz ışık görüyorum lan. Öldüm mü acaba? Yükleniyor diyorum. Hadi bakalım yükle. Öldük mü acaba lan? Lan öldük mü acaba? Hadi bakayım, hadi yükle. Bak korkuyorum, hadi. Hadi lan. Ya da olmazsa bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Ee, en eğlenceli bundan sonra başlıyor diye düşünebiliriz. Videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu, e, bu bölümü beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.